Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Medine-i Münevvere hicrette bir vatandaşlık yapıldı. Bir anayasa ilk ilk maddeleri kondu. Efendim hemen çarşıya çıktı. Çarşıya elini attı, üstteki ayrı, alttaki ayrı, bir ıslak, bir kuru. Niye dedi böyle yaptın dedi. Yağmur yağdı, onlar altta kaldı dedi. Üsttekini de koy. O da Resulullah Efendimiz kandıran bizden değildir buyurdu. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Bakara Suresi hemen başında yalan onların hastalıklarını artırır buyuruyor. Bir Müslüman şöyle şöyle yapar mı? Yapabilir buyuruyor efendim. Yalan söyler mi? Yalan asla söyleyemez buyuruyor. Bugün maalesef ticaret hayatı da yalan olmadan olmuyor. Hatta sen diyorsun tezgâhtarı yalan söyleme diyorsun. O prim almak için dönüyor, yalan söylüyor. Ne oluyor? Helal para zedeleniyor. Onun için Resulullah Efendimiz buyuruyor ki bu da çok ibre, hepimiz için bu zaruri. İşimize yüzde yüz hakim olmamız mümkün değil. Biz dürüst olalım fakat yanımızda çalışan prim almak için yalan söyleyebilir. Bunun için Resulullah Efendimiz gayri kasti yalan karışabilir ticaretinize. Gayri ihtiyari tezgâhta söylüyor. Bugün bol bol sadaka verin buyuruyor. Onu telafi etmek için. Bugün de demek ki bu şeye de çok ihtiyacımız var. Sadaka vermeye. Bunlar zekat dışı olan şeyler.